AK Parti. Daha fazla çalışalım. Tabipler Odası. Dinlenelim. Sağlık Bakanlığı vatandaşa hizmet için kafa patlatıyor. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, vatandaşlarımızın sağlığını önceleyen hangi hizmete daha imza atabiliriz üzerinde çalışıyor. Son adım şu. Milyarlarca liralık yatırımlar yapılıp, hastaneler yenilendi. Birçok ilimizde şehir hastaneleri açıldı. Bu hastaneler, en son teknik cihazlarla donatıldı. Bu altyapı çalışmalarına, muhalifler bile itiraz edemiyorlar. Olsun olsun, itiraz edenler de, o kadara değil, şu kadara yapılabilinirdi diyorlar. Altyapının büyüklüğüne, donanımın genişliğine kimsenin itirazı yok. Daha beş altı yıl öncesinde, uzman doktorun istediği bilgisayarlı çekimler için, aylar sonrasına gün veriliyordu. Yanlış söyledim. Devlet hastanesinde hiç yoktu. Dışarıdaki laboratuvarlara gidiliyordu. Onda da, aylar sonrasına gün alıyordunuz. Şimdi hastanenin içinde, gerekli çekimler de yapılıyor. Sağlık Bakanlığı, devletin bu fedakarlığını, birazcık da sağlık çalışanlarımızın fedakarlığı ile zirveye taşımak istemiş. Fazla mesai bedelleri ödenecek. Ama mesai saati dışında, tam kapasite olmasa da, yüzde yirmi beş kapasite ile, akşam geç saatlere kadar, teknik altyapı cihazlarından azami oranda yararlanmak üzere, vardiya veya farklı çalışma metotları ile çalışılmaya devam edilecek. Hani atalarımız demiş ya, un var, şeker var ama helva yapmaya sıra gelince yapamıyoruz. Teknik altayımız kurulmuş mu? Kurulmuş. Gündüz çalışıyor. Ama hafta sonu atıl. Akşam mesai bittikten sonra. Yani, yuvarlak hesap söylüyorum. Günün sekiz saatinde aktif, on altı saatinde atıl. Bir hesap çıkartsanız, yirmi dört saat esasına göre çalışmayı planlasanız. Bu teknik olarak mümkün olmayabilir. Ama uçuk da olsa, örneklendireyim. Bu kadarını isteyen de zaten yok. O cihazlar, üç yüz altmış beş günde, sadece yirmi beş gün tam kapasite çalışmış oluyor. Sağlık Bakanlığı karar almış ve açıklamış. Kamu hastanelerinde artık akşam saatlerinde ve hafta sonu da ameliyat yapılacak. Hemen itirazlar başladı. Doktorlar köle değildir. Arkadaşlar, size kölesiniz diyen yok. Çalışacaksınız, fazla mesainizi alacaksınız. Yine itiraz ediliyor. Bizim dinlenme hakkımız var. Tamam, dinlenme hakkınız var. Zaten sizi yirmi dört saat esasına göre kimse çalıştırmıyor ki. Bu mümkün değil ki.
Sağlık Bakanlığı, ameliyathane ve endoskopi ünitelerinin en az yüzde yirmi beş kapasitesinin hafta içi yirmi ikiye kadar, hafta sonu ise sıfır sekiz sıfır sıfır on yedi sıfır sıfır arasında aktif olacak şekilde planlanması talimatı veriyor. Dikkat edin! En az da deniliyor olsa. Siz onu, ilk planda hedef olarak görün. Fazlası mümkün ise, gönüllülük esasına göre, artabilir. Ama yüzde yirmi beşten fazlası olmazsa, Sağlık Bakanlığı kimsenin yakasına yapışacak değil. yüz film çeken bir ünite, yirmi beş film çekebilecek kapasitede çalışacak. Ve bu çalışmada on altı saatlik dinlenme süresince değil, sadece hafta içi beş saat, hafta sonu da dokuz saat olacak şekilde planlanacak. Yazıktır, günahtır. O kadar masraf yapılmış, cihazlar alınmış, hastaneler yapılmış. Tabipler Odası yöneticileri de, doktorları teşvik etseler, bu hayırlı çalışmada belli bir tempo tutturulsa. Mümkün değil. İstanbul Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu, hemen kafayı çıkartmış. Çalışan sağlığı için de uygun değil. Sağlık hizmeti alan yurttaş için de uygun değil. Hani bu doktorumuza sorsam. Siz Tabip Odası Başkanı olarak, doktorların böyle bir çalışmasına karşı olduğunuza göre. Ama altyapımız, fazla çalışmaya müsait olduğuna göre. Yurt dışından doktor getirilse, buna ne dersiniz? Eminim buna da itiraz edecektir, Tabip Odası Başkanı. İyi de, ne istiyorsunuz siz? Hastanemiz orada. Milyarlarca liralık masraf yapılmış. Donanım orada. En gelişmiş cihazlar alınmış. Bırakın atıl kasın demek, nasıl bir insan sevgisidir? Eğer buradaki sağlık çalışanlarımız yeterli değilse, dışarıdan sağlık çalışanları getirelim dediğimizde, ona da itiraz etmek, nasıl bir kıskançlık krizidir? Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu, bir de şöyle örnek vermiş. Kimse yorgun bir pilotun uçağına binmek istemez. Tamam. Verdiğiniz örnekten hareket edelim. Uçaklar alınmış ise, havalimanları müsait ise, yolcu var ise, göz göre göre, yolcuları kaçırır mısınız? Pilot sayınız az ise, mutlaka alternatif yollar arar, çözüm üretmeye çalışırsınız. Dışarıdan pilot getirelim, bu çalışma fırsatını kaçırmayalım denildiğinde de, kusura bakmasınlar ama. Hiçbir pilot itiraz edemez. Ama bakıyorsunuz, İstanbul Tabip Odası, dışarıdan doktor getirilmesine de itiraz ediyor. Bedeli karşılığında birazcık fazla çalışılmasına da itiraz ediyor. Lütfen, okuyanımız, okumayanımız. Hepimiz dürüst olalım. Özellikle de okuyanlarımız dürüst olsunlar. İdeolojik kafa ile sorunlara yaklaşmasınlar.
Çözüm odaklı düşüncelerini açıklasınlar. AK Parti iktidarına nasıl gol atarız noktasına kendilerini odaklamasınlar. Düne kadar, aile hekimlerinin antibiyotik yazması yasaklandı diye algı yaptılar. Sonra çevirdiler. Antibiyotik yazan doktorun maaşı kesilecek dediler. Aslında yapılmak istenen neydi? Doktorlarımızın belli bir standart tutturması. Bazı doktorlarımız gerektiğinde antibiyotik yazarken, bazıları her gelene antibiyotik yazmasının önüne geçilmesi. Bunu da bakanlık, o bölgedeki antibiyotik yazma oranı ile formüle etti. Bir doktor yüz hastaya antibiyotik yazarken, diğeri yirmi hastaya yazıyorsa, burada bir sorun yok mudur? Dürüst doktorlarımıza soruyorum. Sorun yok mudur? Nitekim, sonuçta maaş kesme de yanlış iddiaydı. Oranlaması doğru olan doktorumuza, daha fazla prim verilmesi söz konusuydu. altı aylık uygulamada ne oldu? Gereksiz yere antibiyotik yazılmaması noktasında, altı ay geçtikten sonra, maaşım kesildi. Yandım, bittim, kül oldum diyen doktor veya uygulamada bir şikayet duyuyor musunuz? Lütfen. Lütfen insan sağlığı üzerinden algı yapmayınız. El birliği yapalım. Sağlık konusunda siyaseti ortadan kaldıralım.